Selamlar arkadaşlar, ekranlar başında videomu izleyen herkese hoş geldin diyorum. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Oyunumuz Hero Wars'ta yepyeni bir bölümle yine karşınızdayım. Çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın ve tadını çıkarın. İyi eğlenceler, iyi seyirler diliyorum. 2 Mayıs Pazar akşamı saatlerimiz şu an 20.51'i gösteriyor arkadaşlar. İftarımı yaptığım sırada bir baktım. Beni takımdan çıkarmışlar. Takım lideri, bulunduğum takımdaki takım lideri beni takımdan çıkarmış. Mesaj atmış bana. Takımda bulunduğun için teşekkür ederiz. Daha güçlü birisine yer açmak istemişler. O yüzden beni takımdan çıkarmışlar. Neyse, başka bir takıma katılayım dedim arkadaşlar. Daha önce içerisinde yer aldığım takımlardan birisi World Elite takımı vardı hatırlarsanız. O takıma katılayım dedim. Yani önceki ismi World Elite olan. Sonra takım başka kişilerle birleşip farklı bir ad altında takım kurmuşlardı, Phoenix isminde. Buna katılayım dedim. Bir dakika geçmeden hemen beni geri takımdan çıkardılar. 25 Emerald harcamıştım takıma katılmak için. Beklemeyeyim diye. Emerald'im de boşa gitti. Şimdi yeni bir takıma girmek zorundayız. Yeni bir takım bulacağız kendimize. Şuradan bir takım seçelim kendimize. Bize uygun takımlardan lonca puanı çok yapan bir takıma girelim. İlk 10'da kimler var bir bakalım. Bunlar olmaz. Phoenix'e zaten onu da salla. Grandmaster onu geç. Vino var. Ve Resistance 25 kişiler. Bak 5 kişi açıkları var. Bunlar da Gold League'de bir takım. Takım liderine bir mesaj atalım. Bunlarla daha önce irtibata geçmiştim zannedersem. Takım lideri Wildbill. Şimdi mesaj atalım. Pardon, ışığı yakayım müsaadenizle. Mesaj gönderelim. Takımına katılmak istediğimizi bize dönüş yapar umarım. Başka da bir de şunlara mesaj gönderelim. Bunların takım lideri kim? Steve mi? Aa, ben bunu engellemişim. Niye engelledim acaba? Kara listeye almışım. Allah Allah. Buna da mesaj atalım. Aynı şekilde.
Niye engelledim acaba? Bir sebebi vardır muhakkak. Bir anlaşmazlığımız olmuştur. Başka da gözüme kestirdiğim iyi bir takım yok. Bunları geç. Bunları geç. Tamam. Şimdi biz diğer işlerimizi halledelim o zamana kadar arkadaşlar. Tower coin'i. Tem çıktı. Güzel. Güzel. Kaç tane oldu? 258 tane olmuş. Gold. Tower coin'i. Heh, güzel. 95 tane oldu. Güzel. Şundan vereydi iyiydi. Neyse. Abicim gold istemiyorum. Yine gold çıktı. Yine gold çıktı. Şansa bak. Hayda. Allah'ım. <laughs> Arka arkaya nasıl becerdim acaba gold bulmayı? Kaç sefer item bulduk? 1, 2, 3 sefer item bulduk. 5 sefer arka arkaya gold bulduk ya. 2, 3, 5, 8 sefer gold bulmuşuz. 2, 4 sefer de tower coin'i. Toplamdaki ödülümüzü de alalım. Tamam. Tower'da işimiz kalmadı. Grand Arena. 5 saldırımın 5'ini de gerçekleştirmişim. Kimlere saldırmışız? 1, 2, 3, 4, 5. 5 saldırımın 5'ini de kazanmışım. Darius Super Gaeta'ya saldırmışız. Kazanmışız. Bell kazanmışız. Kalar kazanmışız. Buralarda fail olmuş. Burada bir defansımız var. Alan kazanmışız. Atticus kazanmışız. Buralarda fail olmuş. Ve PPK'ya saldırmışız. Önceki gün 100'ün altına düşmüşüz ama tekrar gerilemişiz. Evet, PPK'ya da bu şekilde saldırmışız. Saldırı ve defanslarımız dün ve bugün bu şekildeydi arkadaşlar.
Grand Arena'da. 155'teyim şu an. 592 birikmiş, onu da alalım. 1 milyon 148 bin 394 Grand Arena şu gördüğünüz hero'larım ve petlerimin toplam gücü. Arena. 5 saldırım hala duruyor. Kimseye saldırmamışım. Bakarız. Airship. Şunları alalım. Abicim niye böyle açılırken FPS düşüyor oluyor? Ha, buna var da. Pembe metal, mavi metal mi alacağız? Geliştirme. King Mo sana scroll verebilirim. Metal eksik. İhtiyar eksik. Mavi esans ve scroll King Mo'ya verelim. Veremiyoruz. Yetmiyor. Yeşillerden kark. Sana da eksik. Tam olursa veririz. Sarılardan yok mu? Sarı scroll varmış. Scroll verelim o zaman. Dur. Yetmez ama. Tamam. Outland. Abicim lütfen oyun kasacak bir şey yok. Tamam. Mavilerden ve kırmızılardan lazım bize. Ama vermiyor. Peki. Ödüllerimizi alalım. Adventure'ım da boşa gitti bak. Beni takımdan çıkarmışlar. Adventure'a katılmıştım. O da boşa gitti. 1020 guild mi yapmışım? Tamam, 1250 bir takıma katılırsak yaparız. Pet yumurtamızı açamayız. Bir takıma katılmamız lazım. Skin puanımızı verelim. Abicim donma, kasılma lütfen. Hepsi 45 oldu. İhtiyar. Hadi ihtiyar sana verelim. Oh. İhtiyar bir yaş daha gençleştin ha. Bakalım 42 oldu. Yarın da veririz sana. Sen de 45 yaparız. İhtiyar maşallah var ya. İhtiyar iyi. Memnunum. Aa doğru. Guild'e katılmam lazım. Bunlara guild gerekiyor. Chest'imizi açacağız. Chest'imizi bakalım kim çıkacak.
Yine işe yaramaz birisi çıktı. <clears throat> Sat abi. Nerede o işe yaramaz? Kim var işe yaramazlar? Maymunun 11 tane. Sat. Geliştirmekle uğraşamam. Sat. Zıplayan çocuk. Ne la bunun ismi? Dante. Bir öğrenemedim isimlerinizi. Başka kim var? 17 tane. Sat. Tamam, kalabalığı gitsin. Başka? Bıyıklı. Hadi bakalım. Get out. Başka? İşe yaramaz kim var? Sen ne geziyorsun burada Keltoş? Sen ne zaman çıktın? 3 tane. Sat. Başka? İşe yaramaz. Bunlar da şimdilik dursun bakayım. Şimdilik dursun bakayım. Çekirge sen ne geziyorsun? Hadi bakalım. Tamam. Tamam. Bugün 3 tane şu sarı çıyanın çıktı ya. 3'te 3 yaptım. 9. campagin bölümünde. 3 sefer arka arkaya çıktı. Maillerimizi alalım. He, takımdan şutlamışlar beni. Onun mesajı. Bu da Adventure. 440. Aa, Adventure'ın şeyi gelmiş. Aa, iyi. 155 Grand tane rank skorum. Guild Master Present. Hediye göndermiş. Takımdan çıkarıyor, bir de hediye gönderiyor. İşe bak. Altı ürün. Yumurtamız. Bu ne? Bundan var mı aşağıda? Yok. Alayım. Bu ne? Artifact Sapphire. 5 rünümüz. Arena. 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 Bir arena daha güzel. Grand Arena defansımız. Rünümüz. Güzel. Tamam. Tamam. Arena. Bu ne? Man. Bir tane almış. İyi. Kesesine bereket. 5 yumurtamız. Medic. Tamam. 129 Grand Arena rank skorum. Tamam. Önceki günün. Bu dursun. Bunları tek tek alıyoruz. Titan yumurtamız. Bu ne? Oha, 10 tane ürün. Aa, çok güzel ürün. Sayfadan gelmiş. Güzel. Alayım abi. Bu ne? Artifact Sapphire. Arena defansı. Arena defansı. Güzel. Titan yumurtamız. Bu ne? Ha, bu da 500 enerji. Tamam. Şimdi burada ne var? Rün puanımızı veririz. Tamam. Rün puanımızı verelim.
Rün puanımızı kime veriyorduk biz ya? Hocam. Abicim kasılma. Kasılma. FPS düşüşü olmasın lütfen. Hocam sana veriyorduk galiba. Aa, şeyi veremiyorum. Önce şeye katılmam lazım. Benim bir takıma katılayım o zaman. Mesaj gelmiş. <laughs> Mesajı size tercüme etmeyeyim. O zaman ben başka bir takıma katılayım ya. Şunlara bir şansımızı deneyek. Emerald harcayak. Ne yapak? Hadi. Katıldım. Emerald harcadık, takıma katıldık. Yeni takımımız Resistance. Abicim FPS düşüşü olmasın. FPS düşüşü olmasın lütfen. Öyle grafiksel ahım şahım bir oyun değilsin. Niye FPS düşüşü oluyorsun? Resistance Gold League kaçıncı sıralamadayız? Bakayım. 6. sıradayız. Tamam. Hemen şunlar beni olur ya takımdan şutlar mutlar. Şu işlerimizi halledelim. Pet yumurtamızı açalım. Şutlamazlar umarım da. Merlin bir tane çıktı. Artifact sapirimizi açalım. 35 tane var. Hadi su totemi 2 yıldız. Çık ulan. Çıkmadı ya. Level esansım yeterli değil. Şunlara o zaman şey vereceğiz. Mesela Mayri sana bir tık verebilir miyim? Esansım yok. Esansımı da dün yanlışlıkla şöyle titanların durumunu kontrol ederken Moloch'a bir tık geliştirme yaptım. Yanlışlıkla elim kaydı. Esansı boşa harcadık. Tamam. Element puanımız. Kark sana zannedersem yetiyor. Hadi bakalım. 29 oldun. Gözün aydın. Bir level kaldı maksimum olmana. Şöyle gösterecek olursam diğerleri hep maksimum oldu. Esas kişiler. Çakma Dandelion, Sebastian maksimum, King Mo, İhtiyar, Neboş, Ziri, Celeste, Kaptan, Hocam, Prensesim Krista, Astrot, Bebişim. Bunlar maksimum. Bunları da yaparız. Tamam. Dungeon ve guild işimiz kaldı. Onları da yaparız. Tamam. Aa, bugün enerji mi veriyormuş? Dururuz. Bugün emerald harcadık. 50 emerald takıma katılmak için. Into the Depths. Tamam, şunu da alalım. Rün puanımızı verelim hocam. Benim Magic Penetration'ı geliştirelim. Hadi hocam. Hadi hocam. Olduğu kadar vereyim hocam.
Tamam, bir tık kalsın. Forge puanı veririz sonra. Tamam, 41 oldun hocam. 41 kere maşallah. Tamam. Burada neyi gösteriyor daha? Tam burada vereceğimiz bir şey yok. Ha, şunlar var. Şunları açalım. Dur. Titanlara geliştirme yaparız. Titan Potion'u gold istemiyorum. Skinlerden veya şu kavanozlardan çıksın. Bu ne ya? Çok kötü çıktı ya. Şansa bak. 48 taneden 20 tane. Yarısı boş. Hani süper titan? Bir tane, iki tane, 3. Güzel. Güzel, güzel. 20 taneden 8 tanesi mi Hyper'in? 30'luktan istiyorum. 30-30 istiyorum. Hadi. Lan hepsi 10'luk çıktı. Bir tane 30 çıktı. Tamam, bunları şimdi satalım. Bak böyle, bak. Böyle çıkarken bir FPS düşüşü oluyor. Ses kayması oluyor. Oyunun işte şeyini görün. Gıcıklığını. Ne kadar var? 3200 var. Ha. Titan Potion alayım. 12.000 mi alabilirim? Bende kaç, ne kadar var şimdi? 12.000, 4, 5000 de burada var. 17.000 yetmez. Para alsak ne kadar para yapıyor? 6 milyon gold yapıyor. 6 milyon gold da bir alta yaramaz. 3 de burada var, 9. Anca Eden'a 2 level atlatabilirim. Titan Potion'u alsak daha iyi. Titan Potion almaya karar verdim. Tamam. 16.000. Peki Hyperion sen ne istiyorsun? Maksimum yaptık seni, daha ne istiyorsun? Kırmızı kırmızı. Bebişim maksimum oldunuz. 18.790. Siz maksimum oldunuz, daha ne istiyorsunuz? Kırmızı kırmızı neyi gösteriyorsunuz? Bunlara Eden ve Araji'ye yetmiyor. Tamam. Olursa veririz. Şu takıma bir mesaj atalım ya. Şimdi burada neyi gösteriyor?
Tamam, kırmızı vardı da gitti. Şimdi yeni takımımız hayırlı uğurlu olsun. <clears throat> Umarım her şey yolunda gider. Beni takımdan çıkarmazlar. Zaten açıklar var. Çıkaracaklarını zannetmiyorum. Millet terlemeye çalışacağım. Guild puanımızı yaparız. Dungeon şeyimizi veririz. Titanlara geliştirme <clears throat> Titan potion'umuz yetmiyor. Hero'lara geliştirmemize rune puanımızı verdik. Skill puanı zaten maksimum leveldeler. İtemlerde bazılarının itemleri eksik. Craft yapamıyoruz. King Mo sen ne istiyorsun tatlım? O item dursun şimdilik. Tamam. İhtiyar maşallah ya. İhtiyar gençken görecektiniz var ya ihtiyar uf, şimdi Golden 2 oldu. 5 yıldız bayağı iyi ya. Gençliğinde nasıl acaba? İhtiyarlığı böyleyse gençliği düşünemiyorum bile yani. Jet dursun, başka da burada yapacak bir işimiz yok. Şunun tatlılığına bak ya kaplumbağanın üstünde. Benim neşe kaynağım ya şu ihtiyar. Oyundaki neşe kaynağım ihtiyar. Hocam, hocam acık gül ya. Heh. Zannedersem başka işimiz yok. Aa, shop'a yapacağız. Shop'tan item alacağız. Şunları alalım. Aa, mum vardı. Mumu kaçırdık bak. Değil mi? Biz kaçırdık mumu. Neyse. Şuradan alacağımızı alalım. Buradan ne alabiliriz? Bundan lazım mı? Hocam sana lazımmış. Alayım bari hocam. Grand Arena. Grand Arena coin'im de az. Tower. Tower'dan işe yarar bir şey var mı? Bundan lazım değil. Ruh Shop. Celeste'nin bir tane ruh taşı. O da Campaign'den. Buradan da işe yarar bir şey yok. Friendship. Heh, şundan gelmiş. Bundan alayım bari ya. Ah, King Mo. Senin item hazır. Şundan kime lazımdı? İhtiyar King Mo Sebastian. Kaç tane var ondan? 18 tane mi var? Eksik. Burada ne var? Buradan da hocam şundan alayım bari sana. Bundan lazım mı? Bundan da King Mo'ya lazım. Çevikliğini arttırıyordu. Hocam senin şu itemden alayım. King Mo paramız olursa yarın şundan sana alırız. Tamam mı? A tropim var. A trophy. Bronz tropime rün alayım bak. Tamam. Gümüş tropim 71. Toteme level atlatmıştım bak. Onu unuttuk. Dün level puanı verdim toteme. Geliştirme yaptık. Şu rün puanımız hocam sana şu rünleri de vereyim ya. Heh, güzel level atladın hocam.
Heh, King Mo senin itemi mi almıştık biz? Hadi bakalım. Dajlaman artsın. Heh, dajla onları. Güzel. Tamam. Müşteri kaç oldu? Bakayım. 1.149.333. Güzel. Peki burada neyi gösteriyor? Ha, buradan enerjimizi alacağız. Tamam. Burada neyi gösteriyor? Kırmızı kırmızı. Tamam. Burada işimiz yok. O zaman petlere bir çıkalım. Abicim lütfen. Lütfen. Kasmalar olmasın. Kasılmalar olmasın. Beni sinir etmeyin. 5-5 bu böyle olacak iş değil ya. Chaos Particle her gün 5-5 alırsak bu olmaz. Daha çok lazım bize. Merlin'e yatırım yapabiliyor muyum? Abi birikmiş. Ah, 126 oldun. 4 level kaldı maksimum olmanı. Hadi bakalım. 213 al. Hadi bakalım. Kaç oldu gücün? 100.959. 101.081. Güzel. Tamam, burada da işimiz yok. Petlerimizin durumunu şöyle görebilirsiniz. 4 yıldız violet birler. Tamam. Esansım yeterli değil. Element turnuvalar kapalı. Pazartesi günü açılacak. Titanlarımızın durumu da bu şekilde. Artifakt değerleri bu şekilde. Görmek isteyenler varsa şöyle göstereyim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, umarım kaydımızı burada sonlandıralım. Yapacak bir işimiz kalmadı. Yumurtamız kaç tane? 45 tane yumurtamız mı var? Açalım bari ya. Bir tane yumurta açalım. Güzel. Bir tane daha açayım bari. Titanlara bir geliştirme yapalım az da olsa. Şimdi ay pardon. 9000. Şimdi zannedersem bir level atlatabiliriz. Mesela araç sana mı versem? Yedina mı versem? Sana vereyim ya. Al. Alkış. Aracıya alkış. Hadi bakalım.
Verdim. Abicim FPS düşmesin. Beni çıldırtmayın. Beni çıldırtmayın. Kaç oldu ya güçleri? 488.142. Çok güzel. Hero'larım ne alemde? 470.704. Güzel. Tamam. Gold League 6. sıradayız. Tamam. Evet, kaydımızı burada sonlandırabiliriz. Umarım bu bölümden izlerken keyif almış, eğlenmişsinizdir. Umarım bu takımda kalmaya devam ederiz. Gidişatı çok da öyle parlak bir takım değil. Biraz geriledi. Eskiden iyiydi. Takımdan ayrılanlar falan da oldu. Umarım tekrar bir düzene girer takım. Biz de bu takımda kalmaya devam ederiz. Gold League'de güzel, iyiyiz. Yani Gümüşlük'ten Gold League'e yükseldik. Her şey yolunda gider umarım. Diyeceklerim bu kadar. Kaydımızı burada sonlandırabiliriz. Her zaman dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenirseniz harika olur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ekranın köşelerinde yine kanalımdaki diğer seri videolardan bazılarını görebilirsiniz. Bunları keyifle izleyebilirsiniz. Kanalımdaki diğer videolarda göz atmanızı tavsiye ederim. Birbirinden eğlenceli videolar sizleri bekliyor. Bir sonraki bölümümüzde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar. Hoşça kalın. Bay bay.